Merhaba arkadaşlar. Bu Film Nasıl Çekildi podcast serimizin bu bölümünde sevgili konuk arkadaşım Engin Hayıroğlu, Engin Teddy Hayıroğlu.
Evet.
Biz seni piyasada genelde Teddy olarak tanıyoruz. Önce ilk sormak istediğim neden Teddy? Hep merak ediyordum. Şu ana kadar da bugüne kadar da hiç sormadım.
Ya şimdi şöyle, ben Anadolu İletişim Meslek Lisesi mezunuyum. Bizim de orada bir hazırlık sınıfımız vardı. İngilizce hazırlık sınıfımız. Oradaki bir okuma dersinde ben kalktım Teddy Bear'ı okumuştum. Arkadaki arkadaşlar da mesela Numan da adı kendisinin. O da dedi ki ya Teddy'ye bakın aynı Engin'e benziyor. Herhalde orada biraz toplu falandım. Öyle bir durum vardı. Beni ona benzetti ve hani lisede biliyorsunuz biraz acımasızca olabiliyor lakaplar. Benim lakap Teddy diye kaldı. Yani bu tatlı olan lakap. Başka bir sürü <laughs> lakap var. Hatta bir arkadaşımız var piyasadan çok da böyle bilinen bir görüntü. Mesela onun lakabı Kütük. Öyle söyleyeyim. <laughs> Teddy çok tatlı.
O zaman <laughs> Teddy olduğunu bence...
Evet. Teddy çok tatlı bir lakap olduğu için.
Ya ben Teddy Bear'le hiç iliştirmiyorum. Daha çok hani yabancı isim olarak.
Yok öyle değil. Teddy Bear'dan zaten Teddy Bear da biliyorsun Theodore Roosevelt'ten geliyor. Hani oradan gelen bir durum. Oradan öyle kaldı. Yani sonrasında ben lise hayatım bittikten sonrasında 2 sene İstanbul Üniversitesi'ne geçtim. 2 sene orada yine benzer arkadaşlarla okudum. Oradan sonra 9 Eylül'e geçiş yaptım 4 yılına. Yine benzer arkadaşlarım vardı. Böyle böyle zaten Teddy diye kullandıkları için insanlar Teddy'ye aşina oldular. Ve şöyle durum var. Sizin kendinizi ne diye tanıtmanızın bir önemi yok. Yani ben Engin diye tanıtsam da size insanlar Teddy diyorsa insan size Teddy diyor. Engin'i hatırlamıyorlar bile. Mesela onunla alakalı verebileceğim bir örnek var. Archie diye bir arkadaşım var, görüntü yönetmeni. Ben Archie'nin adının Gökhan olduğunu mesela Facebook'ta arkadaş olduğumuzda 2-3 sene sonra falan öğrenmiş olabilirim, öyle söyleyeyim. Hep Archie diyorlardı ve adı Archie'ydi. Gökhan olduğunu ben bilmiyordum. Benim de bu arada çoğu insan adımın Engin olduğunu bilmez. Bu arada hani zaten klaketler Teddy diye yazıyor. Teddy GYD diye yazıyor. Jenek'te de Engin Teddy Hayıroğlu olarak kullanıyorum. Çok uzun zamandır öyle kullanıyorum.
Ben daha çok Theodore'la ilişkilidir diye <laughs> düşünüyordum. Roosevelt'le ilişkili ama
Öyle de yapabilirsiniz yani. Ama yani asıl çıkma sebebi o. İngilizce hazırlık sınıfındaki işte okuma dersindeki Teddy Bear'dan gelen bir şey. Evet. Ben de sevdiğim için tutuyorum.
bence çok güzel. Yakışıyordu. Bence daha havalı yapıyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Az önce de sohbet ediyorduk. Böyle isimler olur ya, çoklu isimler işte Nuri Bilge Ceylan, Jean-Claude Van Damme, böyle bir daha ağır, daha havalı gelir. Seninkinde de hep o havayı alıyordum. Engin Teddy Hayıroğlu. O yüzden sormadan edemedim.
Ya böyle üçlü isim olduğu zaman biraz daha cool. <laughs> Engin Hayıroğlu, Engin Teddy Hayıroğlu falan böyle biraz daha havalı. Bir de şey var. İşte kim var? İşte görüntü yönetmenimiz Teddy olacak dediklerinde orada bir şey de oluyor. Yabancı mı? Bilmem ne falan. Yok bayağı.
<laughs> Orada sen avantajını kullanıyorsun.
<laughs> Bayağı Türk bir adam ama yani hani şey değil.
Bayağı.
Ya bir küçük böyle şey akılda kalıcılık olarak da iyi oluyor. Çünkü piyasada bir sürü Engin diye görüntü yönetmenimiz de var. Sette de bazen güzellikler oluyor. Mesela kamera kullanırken şöyle bir anım var. İşte şefim Şey demişti, Engin sağ demişti şeyde, şaryonun üzerindeyiz. Ben kamerayı kullanıyorum. Şaryoyu da Engin itiyor. Başka bir Engin diye arkadaşımız. Engin sağ dedi diyordu mesela. Şimdi ben sağ pan yapıyorum. Engin sağ itiyor. Ulan hangi Engin ne yapsın? <laughs> Mesela oradan sonra dur ben sana Teddy diyeyim.
O karışıklığı da
<laughs> Teddy'yi kullanayım falan gibi. Bu tarz şey karışıklıkları da önlüyor. Zaten sette de insanlar genel olarak hani şeyi bilmezler. İşte Engin kimdir, ne yapar? Mesela bir kargo geldiğinde Engin Hayıroğlu adına bizim sette böyle birisi yok.
Engin tanımıyoruz.
Kim acaba falan diye çok şey oluyor.
Kusursuz kamera yoktur. Her kamera kusurludur gibi bir önermede bulunmuştun. Biraz bunun üzerinden konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorsun MediaCast MCX'te genelde biz Blackmagic kameralarını kullanıyoruz. Zaten sen de Blackmagic kameralarıyla pek çok proje çektin. Bu noktadan baktığımızda bu kadar çok marka ve teknoloji bu kadar hızlı gelişiyor. Markaların da artık versiyonları da işte C300, C500, C700 ya da atıyorum Pro, Pro 1, Pro 2, Pro 3 öyle versiyonları çıkıyor. Bu karışıklıkta sen bu çoğalan kamera ya da ışık ürünleri, teknolojinin bu kadar hızlı gelişmesi, yapay zekanın araya girmesi, buraya bakışın ne sen? Yani oradaki gibi hala tamamen proje odaklı mı gidiyorsun? Yani hikayeye göre kamera belirleme mi? Yoksa böyle çok dogmatik bakıyor musun? Ben bu kamerayla çekerim, bu ışığı kullanırım ya da işte tüm filmi 400 ISO'da çekerim, 3200'e çıkmam. Böyle kendince edindiğin dogmatik görüşlerin var mı ki bildiğim kadarıyla yok. Ya da yoksa neden yok? Neden farklı bakmayı tercih ediyorsun perspektif olarak?
Yani fix yaptığım şeyler var, bazı şeyler var. Mesela genel olarak kameraların base asalarını kullanmayı seviyorum. Yani önerilmiş olan şeyleri, hani maksimum dinamik aralığı verdikleri için vesaire gibi. Ama hani şey değil, ben asla bu base asanın altına düşmem, üstüne çıkmam gibi bir şeylerim yok. Yani ne gerektiriyorsa onu yani. Hani 200 asa çektiğim gece sahnesi de var. Gerçekten 200 asaya çektiğimiz gece sahnesi de var. İşte 1600 asa çektiğim gündüz sahnesi de var. Yani hani biraz onlara, yani o sahnenin neye ihtiyacı varsa ona göre bakıyorum. Işığımızın, benim yaptığım şeyin neye ihtiyacı varsa ona göre yapıyorum. Açıkçası şöyle, yani bence bu sadece kameralar için de değil. Yani hani milyon dolarlık tool'unuz olabilir ama yani işte bir tool'unuz var, işte tornavidanız var ama yani musluğu tamir etmeniz lazım. Olmuyor. Yani oraya başka bir şey lazım. İşte İngiliz anahtarınız var ama bilmem ne. Onun gibi düşünmek lazım. Yani hani bunlar birer tool ve her proje için doğru tool'a ihtiyacınız var. Yani hani o yüzden de yani mutlak iyi bir kameramız olsun. Yani çok iyi kameralar var. Evet, bununla her şeyi çekersiniz diyebileceğiz kameralarımız var, eyvallah, ama çok yüksek fiyatlılar, çok hantallar, çok bilmem neler bir şeyler. O yüzden ben orada biraz şeyden bahsetmek istedim. Yani orada kullandığım terim şu an biraz daha şey geldi. Aradan birkaç ay geçtiği için tabii şey oldu ama 15 milyonumuz yok ve film çekemeyecek miyiz değil de 45 milyonumuz yok. <laughs> Film çekemeyecek miyiz? Çekebilirsiniz hakikaten. Artık bu kamera ve tool'lar oldukça gelişti.
Şöyle bir durum var. Ben açıkçası Blackmagic'in ürünlerini çok seviyorum, çok kullanıyorum. Çünkü en üst segment, yani açıkçası en üst segment işlere ben kendim gideceğim zaman açıkçası biraz daha farklı markalara gidebiliyorum. Çünkü sektörün onlara dair bir yönelimi var. Daha fazla ekipman bulabiliyorsunuz, daha fazla ekstra yan aparatları bulabiliyorsunuz vesaire gibi durumları var. Fakat mesela daha orta segment işler için hakikaten yani en üst segmentin bir altı yerlere geldiğimizde Blackmagic'in çok inanılmaz bir orada bir şeyi var. Ürün bir gamı var baktığınız zaman ve onları kullanmayı çok seviyorum. Çekerken de çok keyif alıyorum açıkçası. İşte Pocket 6K'larla çok bir şey çektim. Hatta şurada değil mi, broadcast kamerası işte o kaç 400 ASA falan galiba bir şey.
Evet.
Ve çok da eski bir 15 senesi falan var herhalde öyle bir şey.
Evet. 15.
Mesela 2019'da ben normal onunla bir iş çektim. Çok da sevdiğim bir iş.
2012'de çıkan bir kamerayı 2019'da kullandım.
2019'da evet, o zaman elimizde o vardı. Şimdi doğru tool diyoruz ya. Şimdi film çekeceğiz ve elimizde ulaşabileceğimiz tool olarak sadece bu var. Hani çekmesek mi, çeksek mi? Elimizde bu tool'la bu şekilde çekebiliyoruz. O şekilde, o şekilde çektik. Kötü de olmadı bu arada. Gayet de güzel kullanılabilir ve bakılabilir güzel bir şey oldu yani baktığın zaman. Başka bir kamera çeksek daha farklı sonuçlar alabilirdik belki. Farklı sonuç bu arada. İyi ya da kötü değil bu arada. Daha farklı sonuçlar var. O gayet yeterli oldu. Yani Blackmagic'in bence bu konuda açıkçası dediğim gibi orta segment işlerde çok fazla kamerası var. Özellikle şeyden bahsetmek istiyorum yani onu da söyledim sana. Pocket 6K'lar çok iyi kameralardı ama şimdi özellikle Pyxis 12 ve bu Cine 12'ler var ya, onların değişmiş sensörleri var ve yani henüz test etme imkanı bulamadık ama yani kağıt üzerinde çok iyi görünüyorlar gerçekten de. Geldiklerinde gerçekten test etmeyi ve kullanmayı dört gözle bekliyorum onları, öyle söyleyeyim.
Bununla ilgili şöyle bir detay girebilirim. Şu detayı söylememde fayda var. Pyxis 12K ile Cine Ursa 12K arasında tabii ki bir fark var. Fark şurada giriyor. Pyxis 12K'nın segmanı daha çok orta range, mid range dediğimiz prodüksiyonlar için. Ursa Cine daha üst, işte high level prodüksiyonlar, üst segment prodüksiyonlar. Örneğin sanal projeler, bu virtual productions denilen sanal yapımlar için, evet, LED ekranlar için daha geçerli. Çünkü orada artık dijital görüntü işlediğimiz için filmlerde dijital görüntünün imaj ya da size diyeyim, imaj ebatının çokluğuyla alakalı. Ne kadar çok siz data size veriyorsunuz. Pyxis 12K daha kompakt çünkü artık CF Express kartlara, büyük modüller yapılara, ayrı hard disklere kaydetmek istemeyenler için daha kompakt datalama ya da data veri depolama sistemleri kullanmak isteyenler için tasarlanmış bir kamera. Bu anlamda o evet çok üst segmentler için, büyük prodüksiyonlar için Ursa Cine daha tercih edilebilir. Çünkü orada daha fazla datadan, daha çok veriden söz ediyoruz kameranın kayıt edebilme yeteneği açısından. Çünkü orada dediğim gibi modüler diskler kullanılıyor. Daha büyük hard diskleri kaydediyorsunuz. Küçük kartları CF Express tip B kartlarına kaydetmek istediği zaman da kullanıcı orada araya Pyxis 12K gibi bir seçenek geliyor. Keza Pyxis 12K'da maksimum frame rate'i 120'lere, 140'lara çıkarken 140'a çıkmıyor, 120-112 arasında tekabül ederken Ursa'da bu 220'lere, 240'lara kadar çıkabiliyor. Arada böyle bir kullanım dediğiniz gibi nerede kullanacağınızla biraz alakalı.
Yani profesyonel bir hayatımda hakikaten yani şimdi işte bahsetmiştim az önce işte hani bir proje çektik. Yani kullandığımız maksimum kare hızı sadece tek bir sahnede yani maksimum 96 kareye çıktı orada. 24 karenin katı olduğu için yaptığımız bir şey. 100 karede ona. Hani bunun fazlasına zaten işte fantomlar bilmem neler bir şeyler vesaire geliyor. Yani profesyonel hayatımda hani 12K'ya çıkmamı gerektirecek ya da işte diyorum ya 12K'ya çıktığın zaman artı ekstra bir hani kart masrafı var, post prodüksiyon masrafı var vesairesi var. Benim bu hani Pyxis ve Cine 12K ile alakalı heyecanlanmamı gerektiren ve heyecanlanmama sebep olan şey aslında şu. Daha önce de vardı Blackmagic'in daha yüksek çözünürlüklü kameraları ama hani 12K'lar mı? 12K'lar yine vardı galiba başka versiyonda.
Vardı evet. Süper 35 formatında vardı.
Fakat şöyle bir sorun vardı orada. Siz 12K'dan mesela ben kullanmayacağım zaten onu ya. Ben kullanmayacağım bir şey çekmeyi çok sevmiyorum. Yani son çektiğim işte mesela 4-4-4 çektim ProRes. XQ çekmedim bile çünkü ihtiyacım yok. Gerçekten yok. Bu proje kapsamında yok yani. Şimdi burada da 12K çözünürlüğüne ihtiyacım yok. Bunu kaydedeceğim. Sonra bir de bunu işleyeceğim. Yani tamam hızlı çalışıyor B-RAW vesaire ama 12K ile 6K arasında ciddi bir performans farkı oluyor. Bunu kabul etmek lazım. Dolayısıyla croplamak da istemiyorum. Fakat şimdi bu yeni Pyxis'lerde ve 12K Cine'de olan bu sensördeki o farklılıktan dolayı biliyorsun RGBW yapmışlar ve sensör dizilimini de ona göre yapmışlar. Ben artık mesela aynı kameradan 6K çözünürlükte bir şey alsam yani benim çekeceğim işlerin %90'ında 6K okey olacak. Hatta %90'ında 4K okey olur. İşte yani daha düşük bir kısmında benim yani ihtiyacım olur öyle söyleyeyim. İşte %20'sinde 6K'ya ihtiyacım olur. %30'unda olur. Uyduruyorum yani ama 4K benim için zaten yeterli bir şey olacaktır. 6K gibi düşünsek dahi Pyxis'te 6K çektiğimizde hem datadan inanılmaz bir yer sağlıyoruz hem post, aynen öyle, hem post prodüksiyondaki o bize hem post prodüksiyon maliyetinden hem de işlemci gücünden vesaireden işlem şey, aynen oradan inanılmaz bir şey sağlıyor, bize avantaj sağlıyor.
Evet. Çünkü fotozitler büyük. Computing power, o işlemci gücü de edit süreci.
Artı bir de şöyle bir durum var. 12K'dan 6K'ya indirdiğimiz zaman grain aslında 4'te 1'ine iniyor. 4 piksel bir araya geliyor çünkü yarısı kadar değil 4'te 1 kadar iniyor aslında. Piksel sayısı 4'te 1'ine indiği için. Dolayısıyla oradaki noise yapısı da bayağı bir aşağıda çekiyor.
Bir nevi downsampling yapmış oluyorsun.
Aynen öyle yapıyorsunuz ama bunu RAW olarak şeyde yapıyorsunuz. Yani kameranın kendisinde yapıyorsunuz ve siz burada bir çok ciddi bir keskinlik kaybı yaşamıyorsunuz. İşte dediğim gibi croplanmış bir şeye bakmıyorsunuz. Yine her şeyi görüyorsunuz vesaire gibi. O yüzden ben bir de tabii ekstra bir 16 stop gibi bir şey. Ya bunun ne kadar kısmı kullanılabilir onlara bakarız, testini yaparız tabii ki ama 16 stop ciddi bir iddia. Ona 14 stop bizim olsa Allah bereket versinler geçeriz yani. Hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hani bir önceki 6K'nın üzerine 13 stop'tan onda 13 stop'u kullanılabilir değil, yine öyle düşünmek lazım. Yani 2 stop 3 stop yükseltmek çok ciddi bir rakam bir anda ve o yüzden de Pyxis, özellikle Pyxis, yani Cine değil ama özellikle Pyxis 12K beni çok heyecanlandırıyor. Gelmesini de dört gözle bekliyorum abi burada.
Çok güzel, ben de seninle aynı noktadayım burada. Şimdi bir diğer merak ettiğim konu, geçtiğimiz günlerde bir proje çektin dijital platforma. Sanırım 10 bölümlük bir projeydi.
Doğru.
Bu projede proje öncesi nasıl bir hazırlığa girdin? Projenin teslimatı, bizim deliverable dediğimiz kısımda nasıl bir after ya da post process süreci izledin? Çünkü orada şunun hakim olduğunu, şunu takip ettiğini çok iyi biliyorum. Genelde bazı görüntü yönetmenler için film sette bittikten sonra onlar için film bitmiştir. Kimi Avrupa ya da dünya standartlarındaki görüntü yönetmenleri ya da Türkiye'de senin gibi yeni nesil proje bittikten sonra onun post prodüksiyon sürecinde de hakimiyetlerini ya da kontrollerini yaptıkları işin bitirdikleri gibi devam etmesi için bir takip süresi oluyor. Sen işin pre-prodüksiyon ve prep kısmında ve post prodüksiyon kısmında nasıl bir yol izliyorsun?
Ya şöyle, şimdi bir metni okuyoruz abi zaten. Bir metin var. Ya ben görüntü yönetmenliğine şöyle bakıyorum. Ya bence iyi bir görüntü yönetmeni abi işe baktığınızda kimin çektiğini belli etmeyen insandır. Yani bence şöyle değil. Yani baktınız bu işi Tarık çekmiş belli ki. Bir sonraki filmi izliyorsunuz Tarık'ın çektiği. Bu işi de Tarık çekmiş diyorsanız o bence iyi bir görüntü yönetmenliği değil. Doğru bir görüntü yönetmenliği değil bence. Görüntü yönetmeni bence projeye adapte olabilen insanlar. Yani benim sevdiğim Türkiye'de görüntü yönetmenleri var. Yurt dışında da var. Ama onları belirleme şeklim şu şekilde oluyor. Bir filmi izliyorum. Ya sonunda film bittiğinde kim çekmiş ya bunu? Çok iyi çekmiş dediğimde bir insanın ismine birden fazla kez rastlıyorsam eğer, rastlama şansı varsa demek ki o adam bir yerde bir şey doğru yapıyor ve iyi bir görüntü yönetmenidir ve ben böyle belirlemeye çalışıyorum. Mesela kendi beğendiğim görüntü yönetmenleri de genelde çektiği işten hiçbir birbirine benzemeyen insanlar. Yani hani bir tanesinde kamera sabit durmuş, çok iyi görünüyor. Bir tanesinde tek plan iş çekmişler, yine çok iyi görünüyor. Hiçbir birbiriyle alakası yok. Biri çok dark, çok iyi görünüyor. Biri çok parlak, yine çok iyi görünüyor. Bakıyorsunuz hep adam orada işini yapmış, doğru yapmış. Ve ben genelde öyle olması gerektiğine inanıyorum kendi adıma da. Ve genelde çektiğim işler de hiçbir birbirine benzemez. Öyle şeyleri seviyorum. Bu işte de ilk başta metni okudum. 89'da geçiyor iş. Dolayısıyla bir yani dönem iş, evet.
Dönem.
Hani biz de çalışırken o dönemin tarzına uygun bir şeyler yaptık. Tabii sanat olarak çalışılıyor, kostüm olarak çalışıyor vesaire ama aydınlatma olarak da çalışılması gerekiyor. Mesela dış geceleri biliyorsun sodyum ışıklar var falan böyle hani. Sadece sodyumlarla çektik çünkü başka bir ışık kaynağı yok o sırada. Yani hani bir tungsten ampuller var, bir sodyum şeyler var. Floresanlar yeni yeni ama ışık.
Doğru, evet, o civa ışıkları, mavi tonlar 2000'lerden sonra sokaklara.
Onlar öyle. Floresanlar falan var ama hani daha çok ev aydınlatması bilmem ne dışarıda falan çok kullanılan şey. Mesela çoğu büyük şeyler bizde sodyum ve hani şeye de gitmedik. Yani yönetmenimiz de sağ olsun bana bu konuda destek oldu. Hani tepeden sodyumun altında duran insan hani böyle bebek gibi gözler olsun, göz altları, hayır abi öyle olması gerekiyor. Çünkü o yani hani orada aydınlanmış bir şey. Şey demiyorum tabii ki hani hiç gözü görünmesin bilmem, tabii ki de desteğimizi yapıyoruz ama ana kaynağımız oysa onu kullanmaya çalıştık ve mesela dış gecelerimiz hep sodyumla aydınlanıyormuş gibi yapılan şeyler.
Sodyumla kastettiğin sodyum vapor aydınlatma, yani tungsten aydınlatma 3200 ya da 4000 arası Kelvin değerleri olan.
Evet, aynen öyle. Evet, aynen. O biraz daha sodyum vapor, biraz daha 2000 Kelvin'lere.
2009 civarları.
Yani benim ölçtüğümde 2000 civarı falan.
2000 civarı.
Evet, spektrometrede 2000 falan veriyordu.
Daha sıcak, daha sıcak. Evet, doğru, 3200 de biraz daha nötre yakın çünkü.
Evet, o çünkü şey gibi, tungsten gibi oluyor. Bunlar bayağı 2000 Kelvin'e yakın. Cilt tonları artık böyle çok güzel ortaya çıkmıyor ama abi dönemin gerçekliği gerçekten de o yani. Ve o şekilde çektik. Çok da güzel oldu. Onun dışında da şöyle şeyler var aslında. Yapmak istediğimiz birkaç şey vardı. Ben öncelikle large format çekmek istemedim. Çünkü large format o ara çok kullanılan bir format değil. Super 35 kullanılıyor genel olarak biliyorsunuz.
Evet, lens seçiminden dolayı da daha rahat, esnek. Süper 35 milim lensleri daha rahat bulabiliyorsun.
Öyle ilk başında öyle bir isteğimiz vardı. Gerçi yine başka bir lense gittik ama Super 35 kullanalım istedik açıkçası. Ve hani yaptığım kamera testlerini de Super 35 modlarında hani yaptım. Yani şeyleri. Yani full frame kamerayla da test ettik ama onu Super 35 modunda test edip baktık. Lensleri de ona göre yaptık falan. Aslında isteğimiz biraz daha böyle vintage'a yakın, yani biraz daha o dönemde kullanılan lenslere benzer bir şeyler yapmaktı ama ya şöyle olacak, <clears throat> şöyle bir sorunumuz vardı. Biraz zamanımız kısıtlıydı. Bazı şeyleri daha çok kontrol etmemiz gerekecekti. Mesela atıyorum Cooke'un S4'leri var biliyorsun. Çok klasik ve güzel lensler. Hala da kullanılan çok klasik lensler. Onların bozulmalarını yani kullanmak istiyorduk fakat şey fark ettik. Bir süre sonra o bozulmalar bizi yoracak. Kontrol altına almamız gerekecek. Onun yerine daha acaba clean bir lense mi gidelim dedik. O yüzden de Signature Prime'a gittik. Çok alakasız bir şekilde.
Evet.
Fakat bunun karşılığında da şöyle bir şey önerdik ve onun testini yaptık. Postta bozalım. İşte kromatik bozulmalardır, işte lens distortion'lardır. Onun dışında işte ufak tefek halolardır, highlight efekti.
Kontrol edebilmek adına daha da temizden başlayıp evet.
Evet, daha postta yapalım diye düşündük. Hızlı olmak adına. Atıyorum yani daha uzun zamanımız olan, daha işte atıyorum daha çok vaktimiz olan bir şeyde mesela Cooke S4'lerde çekebilirdik mesela atıyorum onu ama daha pratik olmak ve daha postta bir şeyde bırakmak adına signature'larla çekmeyi tercih ettik. Tabii orada şey de var, çok geniş bir lens şeyi de var biliyorsun, signature'ları. Evet. Öyle bir avantajı da vardı. Oralara gittik. Ben bir yandan postta da çok ilgileniyorum. Çok da seviyorum da, araştırıyorum da bu arada. Yani boş kaldığım zaman baktığım şeyler var.
Buradan biraz oraya geçmek istiyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla color, renk kısmında da bazı projelerine yer alıyorsun. Ve genelde şöyle bir anlayış var piyasada. Renk sadece LUT'a bir iki ufak ince ayar, tuning dediğimiz ayar yaptıktan sonra biten bir şey olarak biliyor insanlar. Fakat bir LUT'un hazırlanması böyle bir iki saat ya da bir iki gün alan bir süreç değil. O LUT'un sahneye göre ya da filmin bütününe göre farklı LUT versiyonlarının oluşturulması gibi bir durum da söz konusu. Ama genelde Türkiye'deki piyasada işler pek böyle dönmüyor. Fakat sen de dünya piyasasında yapıldığı gibi bir proje için ya da bir projenin belli sekansları, sahneler için farklılar yapıyorsun. Ben 35 milimetreden geldiğim için bizim zamanımızda şey yaparlardı mesela, film çektikten sonra, proje bittikten sonra görüntü yönetmeni 3 ayrı kopya çıkarırdı. Ara pozitif yapardı. Bir yüksek kontrastlı kopya, bir düşük kontrastlı kopya. Günün sonunda yapımcı ve yönetmen hep birlikte hangisine karar verme noktasına bir araya gelirlerdi. Bir nevi LUT da aslında onlar için. O 3 ya da 4 farklı kopyadan o bütçelerine göre bazen 6 bazen 8 kopyaya kadar giderdi. Kimisine filtrasyon, post prodüksiyonda sıcak filtre yapılırdı. Öyle bir ara pozitif çıkardı. Şimdi bunu artık bilgisayar başında LUT'larla yapıyoruz ama LUT'larla sanıldığı gibi böyle bir günde, bir saatte, 2 saatte yapılan bir süreç değil. Sen burada nasıl bir süreç izliyorsun? Bunu merak ediyorum.
Abi şimdi şöyle, bizim bir dönemsel bir durumumuz vardı. Ben de hani film emisyonları kullanmak istiyordum burada biraz. Biliyorsunuz zaten çok popüler şu an. Bir sürü de plugin var. Ben de çok yakından takip ediyorum. Seviyorum da zaten bu arada. Hakikaten meraklıyım da. Ben kendimce bir şeyler oluşturdum. Şöyle bir şey yaptık. Oyuncularımız geldi bir gün. İlk böyle kamerayla böyle bir saç makyaj falan testine bakalım falan dedik. Yaptım 9. versiyon LUT'ın. Yani LUT yaptım dedim de bu arada şey yani hani evde var olan görsellerim var benim daha önce çektiğim projelerden. Onların üzerinde denemeler yaptım. Onlar da çalıştı. Yani güzel çalışıyordu. Çok da böyle efektif bir şey. Fakat şöyle bir sorun var. Bir LUT ne kadar efektifse onu kontrol etmek o kadar zor. Şimdi öyle bir gerçek var. Yani o aynı ışıklandırma koşullarını yapmanız gerekiyor. İşte benzer şeyler tabii ki öyle şeyler var.
İçeride farklı sonuç veriyor, dışarıda farklı sonuç veriyor.
Abi yaptım şeyi, oyuncularla beraber şeye gittik, teste falan gittik. Yani beğenilmedi. Ben de beğenmedim bu arada <laughs> yani gerçi 9. versiyondan bahsediyorum. Çünkü cilt tonları çok koyu kaldı bizim istediğimize göre. Çünkü o çalışmadı.
O LUT orada o formüle gitmedi orada.
Başka, fakat elimizde bu sefer oyuncuların cilt tonlarının olduğu videolar vardı.
Function olmadı.
Şimdi onların üzerinden ben o kaç 4 versiyon daha yaptım. En son 13. versiyonu vardı. Bu da totalde böyle 2,5 hafta gibi bir şey sürdü. Yani 2,5 hafta 8'er saat çalışmaktan bahsetmiyorum ama kafama bir şey geldikçe oturup bakmaktan vesaireden bahsediyorum. Mesela bu projede çalıştığımız LUT biraz böyle Kodak'ın Ektachrome'una benzer bir yerlerde böyle hafif onu kullandığım bir yerlerde bir şey. Onları ona göre çalıştırıyorum ve şöyle bir durum var. Şimdi Dediğim gibi zamanımız kısıtlı. Yani Türkiye'de sonsuz zamanlarda herkes 23 haftada iş çekemiyor yani baktığın zaman olamayabiliyor yani 50 haftada çekilemeyebiliyor işler yani baktığın zaman zamanlar belli. Dolayısıyla şu kadar zamanda bunu yapacağız dediğimiz zaman mesela atıyorum çok güzel bir LUT yaptık, dışarıda müthiş çalışıyor. Highlight'lar çok güzel, shadow'lar müthiş falan filan. Şimdi o LUT içeride aynı şekilde çalışabiliyor olması için aynı kontrastı içeride de yapabiliyor olmanız lazım. Ya da tam tersine içeride çok güzel çalışan bir LUT için dışarıda çalıştırabiliyor olmanız için çok büyük setup'lar kurmanız lazım. Çalışır. Bunun için ben mesela kendimce bir yöntem geliştirdim. Dediğim gibi 35'te çalışmadım, pelikülde çalışmadım yani şey olarak. Yani öyle bir sistem var olduğunu bilmiyorum bu arada. Ama kendimce belirlediğim şey şuydu. Abi dışarıda daha böyle, yani özellikle güneşli havalarda daha böyle soft kontrast olan tonları daha böyle ortaya çıkartacak vesaire. İçerilerde de daha yüksek kontrast. Çünkü içeriği ben kontrol edebiliyorum istediğim gibi. Daha rahat işte bir şeyle açmak, kısmak. Öyle bir şey yaptım. Medium, low ve high kontrast olmak üzere 3 tane LUT yaptım. Alexa'nın da bilmiyorum biliyor musun, Alexa 35'in LUT sistemi biraz farklı.
Evet, farklı. Profilleri var, ayrı renk profilleri de var. Ondan söz etmiyorsun.
Yok, onunki farklı. Şöyle ona hem HDR hem de Rec 709 yapmanız gerekiyor. Yoksa kabul etmiyor kamera. Onları da ACES üzerinden ben bir dönüşüm transformasyonu öyle bir şey yaptım ve hani onu hazırladım, koydum, öyle kullandık.
ACES Color Management'tan
Ya aslında şöyle bir süreç. Ben Color'a çok yani hani meraklı olduğum için kendim yapıyorum ama normal şartta olması gereken şu. Görüntü yönetmeni ve colorist'in aslında bir soğuk ya da sıcak prova sonrasında bazı şeyleri belirleyip ona göre ufak tefek revizyonları falan vesairesini verip sette hazırlanmış olan LUT'la beraber o benzer kontrastlarda ve tonlarda bakıyor olması gerekiyor. Çünkü üstünüze giydiğiniz işte mavi ya da yeşil, mesela üzerinizdeki mesela yeşil görünüyor olabilir bir LUT'ta, tamam mı? Ya da tam tersi yeşil gibi mavi görünüyor olabilir. Cilt tonunuz başka yerlere gidiyor olabilir vesaire gibi. Hazırlanmış olan LUT'la bakmak sette her zaman çok daha iyi bir şey. Biz öyle yaptık. Son birkaç projede de böyle yapıyoruz bu arada. Yani kendi hazırladığımız LUT'la beraber bakıyoruz. Onların ben sadece birkaç tane dediğim gibi kontrast farkları var ama tonlar hep aynı yerlerde. Sadece kontrastlar değişiyor. Bu şöyle bir avantaj sağladı bize. Color'da ne göreceğimize yakın bir şey görüyoruz. Fakat Color'da bize evet LUT'ımızı koyduk, yaptık. Zaten Hakan'la beraber de işte Colorist'imizle beraber de baktık. Onun da eklediği işte bir ekstra bir görsel var onun bizim LUT'ımızın üzerinden. Şuraya çekenle yaptığı şeyler var. Onun dışında ekstra bir de işte şeyimizi yapıyoruz. Evet, genel görselimizi koruduk. Fakat Color'da bunu daha geliştireceğiz. İşte dediğim gibi filtreler, işte lokal açmalar, kısmalar, vinyetler, işte bozulmalar vesaire hepsi için daha fazla zamanınız kalıyor.
fine tuning yapıyorsun.
Ben genellikle çalışıyorken artık yani 3-4 senedir böyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Bu yani Color'da da çok ciddi bir zaman kazandırıyor size. Çünkü yani şöyle düşün, işi çekmişsiniz, götürüyorsunuz.
Color'da gitmek istediğiniz noktada bir şey çekmediyseniz o biraz zor oluyor. Çok zor oluyor hatta, biraz da değil. Yani çok ekstrem bir şey istediyseniz özellikle yani hani çok farklı. Mesela benim yaptığım bu şeyde cilt tonları biraz parlaktı. Yani cilt tonları mesela nasıl söyleyeyim? False color'da şey görünüyordu, yeşil görünüyordu ama LUT'ın kendisi onu pembeye çekiyordu mesela.
Takip ettiğim bazı prodüksiyonlarda işte Martin Scorsese'ler, Nolan'lar falan görüntü yönetmenlerinin, yani o video village'lara görüntü yönetmeninin yanı sıra bir koltuk olarak, yani bir koltuk daha koyuyorlar. Colorist ya da işte editörleri de getiriyorlar. Çünkü orada da artık çekim sırasında da hani prodüksiyon dahilinde de bir küçük düzenleme yapılıyor color anlamında.
Evet, yapıyorlar. Ya şöyle bir şimdi bir öyle bir masa, işte iki tane monitör, ekstra bilgisayar, sürekli orada olacak bir colorist, yani bunlar çok ciddi bütçeler.
Evet.
Yani yapılabilen projeler var. Fakat bizim projemizde böyle bir şeye hem zaman olarak böyle bir şeyimiz yoktu, hem de bütçe olarak da yok yani. Çünkü benim bütçemden fazlaya geliyor, öyle söyleyeyim size.
Doğru. Doğru.
Yani
Peki buradan hemen son olarak şuna geçmek istiyorum. Benim dikkatimi çeken şu günlerde belli projeler belli renklere gidiyor. Mesela bir gökyüzü görüntüsü varsa eskisi gibi masmavi değil ya da deniz görüntüsü varsa içinde kadrajın, bu denizdeki dalgalar maviden ziyade daha böyle işte ya siyana ya başka bir renk ya da yeşilimsi işte aqua blue'suna, aqua mavisine yönelik renkler oluyor. Bu bilinçli bir tercih mi yoksa insan algısına da ayrı bir his mi var sence? Son zamanlarda izlediğim pek çok projede böyle farklı bir renk yelpazesi ortaya çıkıyor. Buradaki bakışın ne senin?
Abi aslında bu şeyle alakalı, biliyorsun işte bizim iki tane büyük film üreticimiz var bizim derken <laughs> Türkiye'nin, dünyada var işte Kodak ve Fuji gibi. Abi bunların bir sürü mühendisi var. Bunlar çok eski firmalar yani Kodak 100 küsürden yani 150 yaşına gelecek neredeyse falan. Bunların mühendislerinin abi yapmış olduğu bir sürü araştırma var. O yüzden sürekli filmler geliştiriyorlar ve her filmin de numarası var bununla alakalı. Ya bununla yapılan araştırmalarda sadece mühendislik tabii şey değil. Yani onlar bizdeki gibi değil. Bunlar multidisipliner çalışıyorlar. İnsan psikolojisi üzerine de baktıklarında mesela biz kendi adımıza şunu görmeyi seviyoruz. İnsan cildinde kırmızı. Yani sağlıklı bir insan cildinde kırmızı görelim. Biraz daha sıcak olsun. Ya da mesela gökyüzünü biraz da güneşliymiş gibi görelim. Güneşli olduğundan bir tık daha böyle sarı giriyor, yeşilimsiye kayıyor falan. Aynı şey güneş için de geçer. Ağaçlarda da mesela yemyeşil değil de biraz daha hafiften sararmış ya, böyle sarı değil ama asla. Sarıya doğru, belki bir adı vardır şu an aklıma gelmiyor ama biraz da oralarda görmeyi biz insanlar genel olarak seviyoruz ve bu aslında film estetiğinden gelen bir şey. Yani filmlerin buna bir böyle bir eğilim var. Eskiden film emülasyonu kullanamıyorduk ve çok da bilmiyorduk. Color çok yeni yeni, yani en azından ülkemizde yeni yeni bir yerlere geliyor. Şu an bunları kullanmak çok kolay zaten, o yüzden oralara gidiliyor. Yani bunlar aslında çok uzun zaman önce yapılmış psikolojik araştırmaların, geliştirmelerin sonucu olan şeyler ve hani Color'ın işte gelişmesiyle, DaVinci'nin gelişmesi, Baselight'ın gelişmesi bilmem neyle. Coloristlerin buna dair fikirlerin olmasıyla beraber aslında alıştığımız şey, görmeye alıştığımız şey. Yani tamam 1940'larda 50'lerde yoktu ama 90'ların iyi filmlerine baktığınızda muhtemelen çoğunda onları göreceksinizdir.
Evet var.
Yani evet, onlar da zaten var olan şey.
80'ler sonu 90'lar sonu.
Çünkü yani işte Kodak'ın işte bilmem ne 250D'sinde benzer curve'ler var zaten yani baktığın zaman şeyde.
Onları emüle ediyor artık sistemler.
Onları şey yapıyor. Biz sadece artık onlara daha rahat erişebiliyor hale geldik. O yüzden daha rahat kullanabilir şekle geldik. Ben de seviyorum bu arada gerçekten. Hem film kontrastını seviyorum. Hani log seven çok fazla arkadaşım var. Düşük kontrast ben mesela sevemiyorum kendi adıma. Şahsi bir şey tercih belki ama mesela ben kontrastlı ve hakikaten daha böyle satüre şeyleri seviyorum. Yani renkleri ayırt edebildiğim şeyleri seviyorum kendi adıma. Tabii ki her projede öyle olmuyor yani. Bleach bypass'a gittiğimiz çok yerde oluyor. Yani zaman yerine göre falan ama dediğim gibi o bence ondan dolayı geliyor. O renklerdeki sapmalar zaten dediğim gibi film emülsiyonu attığınız anda size yaptığı standart şu gökyüzünü hafiften turkuaza çekmek, deniz hafiften yeşile çalmak bilmem ne gibi gibi şeyler yapıyor. Cilt tonu biraz daha ısıtmak, işte gölgeleri biraz daha soğutmak vesaire gibi. Bunların tabii psikolojik şeyleri dışında bizim kendi göz yapımızla alakalı şeyleri de var işte. Yani hani rengin psikolojisi, sıcak renkler daha yakın görünüyor, soğuk renkler daha uzakta görünüyor gibi algıları da var. Oradan gelen şeyleri var bence diye düşünüyorum. Ekstra bir şeysi varsa onu da bilmiyorum açıkçası.
Peki çok teşekkür ediyorum Teddy. Çok keyifli bir sohbetti. Yani zaten sohbetimiz kamera kaydından önce de başladı. Eline, ayağına, diline sağlık.
Ben teşekkür ederim, sağ olsun.
Evet, rica ederiz. Umarım izleyenlerimiz de keyif almıştır. Bir sonraki podcastlerimizde buluşmak üzere. Herkese şimdiden iyi seyirler.